Sevgili gençler merhabalar. Bir dersimizde yine beraberiz. İsmet Hoca ile 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık devam ediyor. Arkadaşlarım 3. videomuzdayız. Gelelim sorularımıza. Aşağıda verilen tabloda bileşiklerin karşısına türünü iyonik, bileşik, polar molekül ve apolar molekül şeklinde belirtiniz. Arkadaşlarım birinci bileşiğime bakıyorum. Bileşiklere geçmeden önce yukarıda parantez içerisinde verilen elementlerin gruplarını ve metal ve ametal olduklarını üstüne yazacağım. Karbonun proton sayısı 6. Dağılımını yaparsam 2, 4, 4 A'dadır ve 1 ametaldir. Azot 2, 5, 5 A'dadır, ametaldir. Oksijen 2, 6, 6 A'dadır, ametal. Flor 2, 7, 7 A'dadır, ametaldir. Sodyum 2, 8, 1, 1 A'dadır ve metaldir. 5 bor. Borumuz 2, 3'ten 3 A'dır ve nedir? 1 yarı metaldir. 15 fosforu dağıttık 2, 8, 5, 5A grubu 1 A metal. 16 kükürdü dağıttık 2, 8, 6, 6A A metal. 17 kloru dağıttık 2, 8, 7, 7A 1 A metal. 19 potasyumu dağıttık 2, 8, 8, 1'den 1A 1 alkali metal ve metal. Geldik CH4 bileşiğine. CH4 bileşiğinde arkadaşlar karbon ve hidrojenden oluşmuş. Ametal, ametal. O zaman bu nedir? Bu bir kovalent bileşiktir. Kovalent bileşikse polar molekül mü apolar molekül mü olduğunu belirlemek için neyine baktık? Element türlerine. Bu nasıl bir bileşikti arkadaşlarım? Organik bileşik. Dedik ki organik bileşikler eğer sadece karbon ve hidrojenden oluşursa bunlar nasıl moleküllerdi? Apolar moleküldü. Ya da merkezi atom karbonu açtığım zaman değerlik elektron sayısı 4 A'da olduğu için 4'tü. Etrafına elektronlarını dağıttığım zaman 4 tane tekli, yük dağılımı dengeli. Bu yüzden ne olur? Apolar molekül olur. Geliyorum sevgili canlar NH3 molekülüne. NH3 molekülünde azotumuz ametal, hidrojen de ametal. Ametal, ametal. O zaman bu bir kovalent bağlı bir bileşiğimiz. O zaman ya polar molekül olacak ya da apolar molekül olacak. Burada merkezi atoma bakıyorum. Merkezi atomum kim? Azot. Azotun proton sayısı kaç? 9, 7, değerlik elektron sayısı 2, 5'ten 5. Dağılımını yaparsam değerlik elektron sayısı, dikkat edin çevresinde ortaklanmamış elektron çifti var. Varsa nasıl bir molekül? Polar molekül olur. Merkezi atoma bakıyoruz. Merkezi atomun ortaklanmamış elektron çifti varsa polar molekül olur.
Sevgili arkadaşlarım hemen 3. sorumuzdayız. H2S yine ametal ametal. Merkezi atom kükürt. Proton sayısı 16. 6 ada yani değerlik elektron sayısı 6. Dağılımını yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dikkat edin. Çevresinde ne var? Ortaklanmamış elektron çifti var. Bu yüzden polar molekül. Şimdi güzel bir soru geliyor. Evet Kübra diyor ki hocam merkezi atomu nasıl anlayacağız? Çocuklar merkezi atomu moleküle bakarız. Molekülde atom sayısı az olan merkezi atomdur. Peki yine Kübra'mız soruyor, diyor ki peki atom sayıları eşitse ne yapacağız? Atom sayıları eşitse bağlayıcı elektron yani tekli elektron sayılarına bakacağız. Fazla olan merkezi atom. Burada dikkat edin NH3 1 azot 3 hidrojen. O zaman merkezi atom azot. CH4 1 karbon 4 hidrojen. Merkezi atom karbon. H2S 1 karbon 1 2 hidrojen 1 kükürt. Merkezi atom kükürt. NaCl geldik. Na'mız neydi? Metaldi. Burada hemen çizmiştik. Klorumuz neydi? Ametal. Metal ametal arasında ne olacaktı? Katyon ve anyon arasında elektrostatik çekim kuvvetinden dolayı iyonik bir bileşik oluşacaktı. HV'ye gelelim. Ametal, ametal. İki atomlu, atom türleri farklı ve değerlik elektron sayıları arasında fark olduğu için yük denkliği farklı olacağından ne olur? Polar molekül olur. Ama iki atomlu olsaydı, atom türleri aynı olsaydı kesinlikle apolar molekül olacaktı. Potasyum florür, potasyumun metal, florum ametal. Metal ametal arasında elektrostatik çekim kuvvetinden dolayı nasıl bir bileşik oluşacaktı? İyonik bileşik oluşacaktı. Geliyorum sevgili canlar. İkinci sayfamıza. İkinci sayfamızda 7. örnekteyiz sevgili arkadaşlarım. 7. örneğimizde biz ne demişiz? Bakalım. BH3 molekülünü vermişiz. BH3 molekülünde sevgili arkadaşlar merkezi atom kim? Bor. Nereden mi anladık? Çünkü atom sayısı 1. Hidrojenin 3. Atom sayısı az olan merkezi atom. Demin biz borun değerlik elektron proton sayısı 5 dağılımını yaparsam 2 5. Değerlik elektron sayısı proton sayısı 5'ti. Dağılımını yaptık. 2 3. Değerlik elektron sayısı 3. Dağılımını yaptık 1 2 3. Çevresinde çiftli elektron olmadığı için molekülüm nedir? Apolar molekül. Tabi ikisi ametal olduğu için buna vardık. Biri metal olsaydı iyonik diyecektik. Karbon tetraklorür. Karbon da metal, klor da metal. O zaman merkezi atom yani atom sayısı az olan elemente baktım. Karbon. Karbonun proton sayısı 6. Dağılımını yapın 2, 4. 4'ü dağıtın. 4 tane tekli. Tekli olduğu için molekül nedir? Apolar moleküldür.
Sevgili canlar, geliyoruz 9. sorumuza. PCl3 fosforumuz ametal, klorumuz ametal. Merkezi atoma bakıyorum. Merkezi atomu soruyorum. Evet Berat'cığım, merkezi atom. Merkezi atom Berat diyor ki fosfor, çünkü atom sayısı 1, klorun 3. O zaman merkezi atom fosforu aldım. Fosforun protonu 15. Dağılımını yap. 2, 8, 5. 5 A'da değerlik elektronu 5. 5'i dağıttığım zaman merkezi atom fosfor üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için polar moleküldür. Gelelim HCl molekülündeyiz. HCl molekülü için ne dersiniz sevgili çocuklar? Evet. Kim söyleyecek? Çok güzel. Evet Nurcan. Nurcan diyor ki hocam iki atomlu. Atom türleri farklı olduğu için polar moleküldür. Tabi atom türleri farklı. Bunun yanında değerlik elektron sayıları arasında da fark fazla olduğu için yük denkliği farklı olacağından polar molekül olur. Gelelim BF3 molekülüne. BF3 molekülünde de Ali arkadaşımız el kaldırıyor. Evet Ali'cim, ne diyorsun? Ali diyor ki hocam BF3'te ikisi de ametal. Merkezi atoma bakarız. Merkezi atom bor. Çünkü atom sayısı daha az. Borun protonu 5 ise değerlik elektronu kaç olur? Değerlik elektron sayısı 3 olur. 3'ü dağıttığımız zaman çevresinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Bu yüzden nedir? Apolar molekül olur. Sevgili canlar, geldik nereye? 12. soruya. H2O molekülünü vermişiz. Evet arkadaşlarım. H2O molekülünde merkezi atom kim sevgili gençler? Aferin çocuğum. Merkezi atom oksijen. Oksijenin proton sayısı 8'e, değerlik elektron sayısı kaçtır? 6. Harikasın dostum. 6 tane elektronu dağıttığım zaman ortaklanmamış elektron çifti var mı? Var. Bu yüzden ne olur? Bu bir polar molekül olur. Polar molekül. Gelelim CO2 molekülüne. CO2 molekülündeyiz. Evet Zeynep kızım, ne diyorsun? Zeynep diyor ki ikisi de ametal ve merkezi atom karbon, çünkü atom sayısı daha az. Ve karbonun proton sayısı 6 olduğu için değerlik elektron sayısı 2 4'ten 4'tür. Dağıttığımız zaman çevresinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için bir apolar moleküldür diyor. Harikasın Zeynep. Geçiyoruz sodyum florür bileşiğine. Sodyum florür bileşiği sodyum ve flordan oluşuyor. Sodyumumuz ne? Metal. Florumuz ne? Ametal. Metal ametal arasında elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşan bileşiklere ne diyorduk? İyonik bileşik diyorduk sevgili canlar. Gelelim son sorumuza. Potasyum klorür. Potasyumum metal, klorum ametal. Metal ametal arasında yine elektrostatik çekim kuvvetinden dolayı ne oluşur? İyonik bileşik oluşur. Arkadaşlarım, bu dersimiz de burada biter.
Ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakınız. İyi günler. Hoşça kalın.